Kahve molasından hepinize merhaba. Bugün 4. bölümdeyiz. Çok gariptir ki bir serinin ilk defa 4. bölümünü yayınlıyorum. En azından son bir senedir. Neyse, biliyorsunuz bu hafta bir açık arttırma challenge yapmıştık. İzlemeyenleriniz varsa sağ üstteki butona tıklayarak videoyu izleyip tekrar gelebilirler. Çünkü gerçekten çok güzel bir videoydu ve çoğunuza bildirim gitmemiş anladığım kadarıyla. Ama her ne kadar bildirim gitmese de size böyle videolarda ufak tefek bilgilendirmeler yapıp sizlere tekrar hani attığım videoları hatırlatmaya çalışacağım. Şimdi bir ikincisi, Discord sunucumuzda bir etkinlik yapacağız. Ne zaman yapılacağını daha tam kararlaştıramadık. O yüzden Discord üzerinden duyurusunu yapacağız. Sizlerle birlikte bir video çekeceğiz. Ama videonun fikrini söylemiyorum. O yüzden videonun açıklama kısmında Discord linki var. Oradaki Discord linkine tıklayarak bizim sunucumuza katılmayı unutmayın. Hem aynı zamanda orada sohbet ediyoruz, oyunlar oynuyorsunuz. İşte onun dışında bazı özel videolarda sizlerden yardım alıyorum. Fikirlerinizi alıyorum. Ya birçok şey var. O yüzden mutlaka katılmayı unutmayın. Çünkü bir hafta içerisinde bir takipçilerle video çekeceğiz. O videoda olmak istiyorsanız haliyle Discord sunucusunda olmanız gerekiyor. Ya. Şimdi bu videoda neler konuşacağız, onlara gelelim. Her şeyden önce son iki kahve molasında da devamlı söylediğim bir şey vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Koronavirüsün Türkiye'de ben artık uç noktaya geldiğini ve yavaş yavaş düşüş göstereceğini söylemiştim. Ki hala da söylemeye devam ediyorum çünkü açıklanan vaka sayısıyla iyileşen kişi sayısı birbirine zıt şekilde ilerliyor. Yani vaka sayısı azalırken iyileşen sayısı artıyor. Hatta hatta neredeyse iki katı kadar bir azalma söz konusu. Yani şöyle düşünün, 2000 hasta varsa 4000'de iyileşen var, öyle düşünün. Ki bu hızda giderse Mayıs'ın 15'i öngörülüyordu ama Mayıs'ın 15'inden de daha öncesinde olabilir diye düşünüyorum. Ama yine de dediğim gibi ikinci bir dalga söz konusu olabilir. Dünyada bazı ülkelerde hala ikinci dalgaya hazırlık yapıyoruz vesaire diyenler var. Ki ben de aslında sayılara çok güvenmemek gerektiğini, evet bir azalma söz konusu, iyileşmeye başlıyoruz, normale dönmeye başlıyoruz hayat olarak. Ama her ne kadar normal hayata dönsek de veya dönecek olsak da eskisi gibi olmak için biraz daha vakit olduğunu düşünüyorum. Yani ben ne yalan söyleyeyim, tam korumacı bakıyorum olaya. Aşısı çıkmadan bence eski hayata dönmememiz gerekiyor ki aşının da aşağı yukarı 8-9 ayı var. Haliyle bu okulların açılmasına, hatta kapanıp açılmasına da vesile olmuş oluyor.
Duydunuz mu? Bilmiyorum ama dışarıda bir anons var. Galiba apartmanların bahçelerinde ve apartmanların parklarında dışarı çıkan insanlara evlerine geri gitmesi gerektiğini söylediler. Tam duyamadım ama çünkü böyle bir olay daha var. Yani sokağa çıkma yasağı var ama mesela apartmanda yaşıyorsanız, apartmanınızın bir bahçesi varsa veya sosyal alan diye hitap edebileceğimiz çam, bu çardağı olabilir, banka olabilir. İnsanlar buralara çıkıyor ve toplu halde oturuyorlar, dolaşıyorlar, ne bileyim iftar açıyorlar. Ben bunlara dikkat ettim. Hani şahsen ben kendi sistem adına konuşayım. Ne zaman sokağa çıkma yasağı olsa hafta sonları özellikle. Zaten hafta sonları dışında çok nadir sokağa çıkma yasağına denk geldik neyse. Hafta sonları insanlar direkt apartmanın bahçesine çıkıyor. Oralarda sosyal aktiviteler yapıyor, temaslarda bulunuyor vesaire. Hani sokağa çıkma yasağı tabii ki de etki ediyor ama ben yine de yapılmaması gerektiğini düşünüyorum. Ya evde de kalmak tabii ki insanı sıkıyor ama onun yerine gündüz sokağa çıkma yasağı olmadığı zamanlarda gündüz veya akşamları insanların az olduğu saatlerde dışarıya çıkılabilir diye düşünüyorum. Mesela bu hafta dışarı çıktım. Biraz yürüdüm, dolaştım, geldim eve. Neyse. Korona mevzusu bu kadar. Ben uzun lafın kısası eskiye dönmek için erken olduğunu düşünüyorum. Evet azalıyor ama sosyal hayata o hani okullarda vesaire hani arkadaşlarımızla bir yerlere giderdik, ne bileyim konserlere giderdik, dışarıda kafelere giderdik. O hayatın bence gelmesi için daha var. Daha var. Öyle düşünüyorum. Üniversiteli arkadaşlarımız varsa aramızda ki vardır diye düşünüyorum. Finaller hakkında bir belirsizlik var. Çoğu insan hala finallerde ne olacak ne edecek bilmiyor. Şahsen ben kendi adıma konuşmam gerekirse, şahsen kendi adıma konuşmak gerekirse final yapılırsa, final sınavları yazılı olarak yapılırsa okullarda yani çok kötü toslarım duvara. Çünkü ben bir öğrenci profili olarak genelde böyle dersleri vesaire tiye alan fakat vize ve final haftalarında köpek gibi çalışıp köpek gibi de çalışmanın vermiş olduğu yüksek notlarla sınıfı geçen veya derslerini geçen bir elemanım. Ama şimdi şöyle bir şey var. Şimdi bu sene vize yapılmadı. Vize sınavları yapılmadı. Haliyle ben vize sınavları olmadığı için zaten bir böyle kendimi sıkmam gereken dönemde sıkmadım. Onun yerine ödev teslimleri, işte raporlar, analizler, işte araştırma yazıları vesaire teslim ettik. Ve şimdi bir anda final yapılırsa hiçbir şey yapamayız. Ben niye kulağım böyle <laughs> kaçtı bilmiyorum ama hiçbir şey yapamayız. Yani evet derslere giriyoruz, ediyoruz, tekrarlarını izliyoruz ama anlatılan konu, bilgi veya işte herhangi bir şey geçerliliği yok. Yani o gün kafanda, ertesi gün unutuyorsun. Yok, yok. Final yapılırsa şu anda hiçbir şey bilmeden girerim. Ki yapılma ihtimali de var. Ki benim gibi olan binlerce hatta milyonlarca öğrenci var.
Neyse. O yüzden gene de az çok ders bakmak gerekiyor ki ben bu videoyu renderladıktan sonra biraz çalışmayı düşünüyorum. Biraz ders çalışayım en iyisi. Onun dışında size çok merak ettiğim bir şey soracağım. Siz özellikle bu hafta yayınlanan açık arttırma videosu olabilir. İşte onun dışında bir tane daha video gelecek, ekip videosu, ama onu söylemeyeceğim. Heyecanlanın birazcık. Bu tarz ekip videolarını seviyor musunuz? Ben de duruma göre ekip videolarının sayısını arttırabilirim. Çünkü ben doğruyu söyleyeyim, videoyu çekerken çok eğlendim. Gerçekten çok eğlendim. Ki bu insanlar benim gerçek hayatta vesaire sabahladığım insanlar. Sabahlara kadar oyunlar oynadığım, eğlenceli sohbetlerin döndüğü. Yani uzun lafın kısası bunlar benim tayfam. Gerçek hayatta da tayfam yani. Hani kamera dışındaki hayatımda da tayfam. Ki onlar da ne yalan söyleyeyim böyle bir videonun içerisinde bulunmaktan mutluluk duymuşlar. Onlar da eğlenmişler. Hani anlatmaya çalıştığım şey, sizce ekip videoları artmalı mı? Çünkü ben bu saydığım kişilerde, hatta size daha göstermediğim birçok insan daha var. Bir ışık görüyorum onlarda. Bizimle birlikte ortak videolarda bir ışık görüyorum. Fakat sizlerde böyle bir istek var mı, arzu var mı? Bunu yorumlarda yazın. Like sayısında vesaire belirtin ki biz de duruma göre tayfamla, evet tayfam oldu bir anda. Tayfamla birlikte videolar çekmeye devam edeyim. Çünkü kafamızda başka videolar da var. Fakat şu an daha tam net olarak sizin nasıl olaya baktığınızı bilmiyorum. Hani kiminiz diyebilir belki de kardeşim ben Ulaş Demir'i sadece izlemek istiyorum. Ben öyle tayfa mayfa izlemek istemiyorum. Kimisi de diyebilir Ulaş veya Ulaş abi ya da Kral. <laughs> Ya biz seninle de eğleniyoruz. Senin tayfayla da eğleniyoruz. Sen tayfanı al, daha rahat güzel videolar çıkarıyorsun. Onlarla birlikte de diyebilir. Ki muhtemelen bu seçenek daha yüksek. O yüzden hani mutlaka kafanızda, göz önünüzde bulundurmanız gerekiyor diye düşünüyorum. İşte izleyici serileri var. Bu arada neden böyle yaptığımı sorabilirsiniz. Bilgisayar başında o kadar çok kalıyorum ki artık sırtım vesaire ağrıyor. Ki zaten duruşum da şöyle. Hani şu duruş artık yok. Yok lan, böyle de çok kötü duruyor. Ay tamam. Neyse öyle. Bu kahve molasından bu kadar. Hani benim konuşabileceğim konular korona döneminde özellikle. Korona dışında başka konu olmuyor ki kanal hakkında da konuşuyoruz. Neler yaptığınızı, neler ettiğinizi bana yazın, beni bilgilendirin. Hani siz nasıl geçiriyorsunuz? Şahsen ben video çekmek veya işte uyumak dışında çok bir aktivite içerisine giremiyorum. Ama belki yorumlarda yazdığınız şeylerden biraz ilham alarak daha farklı bir karantina dönemi geçirebilirim. Hatta hatta oradan ilham alarak video çıkartabilirim. Ki video çıkarmam demek sizin de hoşunuza gitmesi demek. Çünkü gerçekten şu karantina döneminde şunu keşfettim. Atıyorum bu bir tuvalette olabilir, bir duşta olabilir, ne bileyim yatağa yatmadan önce, yani uyumadan önceki o düşündüğünüz aralık vardır ya. Orada aklınıza gelen herhangi bir fikri gerçekleştirdiğiniz zaman insana aşırı derecede zevk veriyor. Ve ben bu hissiyatı neredeyse son 2 senedir yaşamıyordum.
Yani gerçekleştiriyorsun ama o zevki yaşamıyordum. O mutluluğu yaşamıyordum. Hani son bu karantina döneminden sonra video atmaya başlayınca, hele hele bir de böyle kendimi zorlamaya başlayınca, çünkü şunu söyleyeyim, özellikle bu açık arttırma serisinin montajı beni çok zorladı. Ama her ne kadar zorlamış olsa da o zorlanmanın vermiş olduğu, gelişmenin vermiş olduğu, nasıl anlatsam şimdi, tecrübe mi desem, ya İngilizce olarak experience kullanmak çok mantıklı ama Türkçe'de tecrübe kelimesini buna kullanmak çok saçma. Ne denebilir? Vermiş olduğu tecrübe diyeceğim ama tam uymadı. Yani ona uygun o kelimeyi bulamadım şu anda. İşte o tecrübe gerçekten anlatılamaz derecede mutluluk veriyor insana. Hani o yüzden ben tekrar söylüyorum, seviyorum bu işi. Burada da olmaya devam edeceğim. Videolar da çekeceğim. Gerekirse ağlayacağım, gerekirse güleceğim. Yani videoda. Olduğum gibi olacağım. Yani olduğum gibi olacağım. Sizleri çok seviyorum. Niye böyle bir kapanış yaptım? Sanki YouTube'u bırakıyormuşum gibi bir kapanış oldu ama sadece şeyi belirtmek istedim. Bazı arkadaşlar işte izlenmeler düşük abi, kanalı bırakırsın diye korkuyoruz vesaire diyor. Öyle bir şey yok. İzlenmeler düşük olsa da yüksek olsa da benim yaptığım işi ben biliyorsam, sen biliyorsan bunun hiç başka hiçbir önemi yok. Yani hiçbir önemi yok abi. Sen eğleniyorsan, ben de eğleniyorsam, ikimiz de eğleniyorsak bitti. Bak bitti. <laughs> Bir tane şey vardı, Vine'cı vardı. Ahmet Elbistanlı. İzleyin, güzel Vine'ları var. Hala da izlerim. Takipleşiyoruz bu arada kendisiyle. Şey, bak bitti diye böyle bir video serisi vardı. Onun gibi oldu. Tamam. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Biraz da böyle zıplayayım da bari günlük aktivitemi yapmış olayım. <laughs> Neyse. Sizleri çok seviyorum. Ne yaptığınızı yazın. Haberim olsun. Bye. Uj. <laughs>